O balıklardan herhalde. Evet.
Evet. Sabah suyunda yine bir balıklandırdım. Balıklar geziyordu. Gitme oraya, oraya git. Dur dur dur, acele etme. Yatsın bir balık. Balıklar geziyordu. Önüne çektim yemi. Oraya gitme, gel buraya. Evet. Şöyle geri çıkayım şimdi. Değil mi? Gel bakalım.
Maşallah.
<laughs> Hadi bakalım, bereketli olsun.
Bu sürden herhalde bu ya.
Evet.
Gördün mü vururken?
Aha.
He.
Balığı gördüm ya. Evet dostlar. 20 Haziran Cuma. Balıklar kayın altından geçti. Önümüze geziyordu. Yememicilerde hemen çektim, havada tuttum. Geldi saldırdı. Vuruşunu falan hepsini gördüm. Darısı sizlerin de başına. Herkese rast gelsin.